Ve bu sefer ilk defa tek seferde bitirmeyi başardı. Yeah. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Grow Park oynuyoruz. <laughs> Oyunun adını unuttum. Bu videoyu kaç Mart'ta çekiyorum ya? dokuz Mart'ta çekiyorum da size ne zaman atarım hiçbir fikrim yok. Belki de daha sonra çekmiş. Bugün tarihi neyse artık, her neyse. Bugün Grow Park oynayacağız. Park yapmaya çalışacağız. Ve eksi yüz cezalı. Her yanlış yaptığımda eksi yüz yiyeceğim. O yüzden aşırı mantıklı gitmem gerek. Bu oyunu bir yıl önce biri yaparken izlemiştim. Öyle bir avantajım da var. Şimdi oyunumuza başlayalım. İlk önce çubuk olsun. Temelde her zaman çubuk olur. Yalan mı? Düşünmek gerek. Şu kazıyor mu bir yeri? Yol mu yapsak? O piti piti karamela. Toprak. Hadi toprak olsun. Kazan toprağı. Ben o piti pitiyle karar verdim ya. Şimdi her şey şansı. Şimdi ne olsa ne olsa yeşillendirelim. Su dökelim. Şunu. Bu ne lan? Yeşillendirmek iyidir. Yeşillendirelim. Şu anda ne yaptığım konusunda bir fikrim yok. Anam şuradan bir şeyler çıkıyor. Yol kazıyor. Bu çok değişik bir yere gidiyor ya. Yok ya, mantıklı düşünün. Şimdi şundan insan insan çıkmasın. Parkta kim oynayacak sonuçta? Mantıklı mı düşünüyorum? Man- mantıklı mantıksız, ben bunu koyuyorum. First. İnsan değilmiş. Orasını anladık. Diğer Grow oyunlarındaki insanların kafasına benziyor ama ya. Hı. Su mu yol mu? Su mu yol mu? Ha. Yol yol. Yol iyidir. Oo. Taştan oldu ya o üstüne kaleye bak ya. Şurada katlı katlı bir şey oluştu. Son olarak anam bu mutasyona uğradı köpek, hayvan. Artık her ne cacıksa. Su kaldı zaten. İnşallah doğru yapmışımdır. Bir de ilkinden doğru yapmış oluyorum. On mu olmaz mı ya? Aa, orası da çok güzel oldu. Çıktı. Ama çok keyifsiz oldu ya.
Oral arka taraflarda da bir şeyler oluyor. Ben başka bir video daha mı çeksem? Bunu bir şey yaptım, hepsi tamamlandı. O çalı mı? Beton mu? Ne oluyor? Orada da bir şey çıktı. Saat. Anam. Kedi kedi yuvası gibi bir şey mi oldu o da? Çok değişik bir şey oldu. Bir de ilkinden doğru yapmış çıkıyorum. Aa, orada da. Oha! Oha! İlkinden doğru yaptık. Artık oynaya oynaya çözdük ya. Eş yüzlerimi yemiyorum. Çok mutluyum da video çok kısa oldu ya. Ne yapsa? Arkadaşlar Brawl serisi sıkıcı olmaya başladı sanki ya. Bitirelim mi? Bitirelim diyenler yorumlara atsın. Bitirelim diyenler daha fazla olursa bitireceğim bu seriyi. Zaten çok eğlenceli değil aslında ya. Neyse, çıldırtan oyunlar uzun zamandır çekmiyorum. Yakında çekmeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Bugün on bir Mart'mış bu arada. Şimdi öğrendim. on bir Mart. Okey. Yarın on iki Mart, yani İstiklal Marşı'nın kabulü. Değil mi? Sonra on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve on sekiz yirmi beş Mart arası da Yaşlar Haftası. Evet. <clears throat> Yaşlar Haftası ne diye sormayın. Gidin internetten bakın. Onun dışında oyun bitti yani. Çok diğer Grow oyunlarına göre daha kolaydı. Acı biber cezalı da bütün acı biberleri yenmiştim. Şimdi ekşi yüzüm var. Boşa gitti ona verdiğim paralar. Yesem mi? Yeme. Yemeyeyim, yemeyeyim. Hmm. Ne yapsak ya? Vallahi bilemedim. Neyse videoyu bitirelim en iyisi. Zaten videonun yarısı da konuşma oldu. Oyun aşırı basit geçti ya. Çok canım sıkıldı. Bu videoyu belki de atmam ya.